Herkese merhaba, ben Sultan Aylin Fesli. Eğer insanların bedenlerini, ruhlarını, mental sağlıklarını iyileştiren bir iş yapıyorsan mesleki tatmini dibine kadar yaşamalısın. Aynı zamanda maddi tatmini de. Eğer bu konuda sıkıntı yaşıyorsan bugün neyi yanlış yaptığını, neyi düzeltebileceğini konuşacağız. Ben bir diyetisyen olarak danışanlarımın durumuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Birçok kişi aslında çok küçük bir şeyi değiştirse istedikleri hedefe ulaşacaklarken çok fazla kasılıyorlar ve her şeyi mükemmel yapmaya çalışıyorlar. Yarın diyete başlıyorum, onun için hemen kepek ekmek almalıyım, hemen light peynir almalıyım, hemen bütün hayatımı değiştirmeliyim diyorlar. Ama aslında bakarsan sadece günde yediği 5 abur cuburdan 3 tanesini çıkarsa, çok köklü bir değişiklik yapmasa zaten amaçlarına ulaşacaklar. Çok yoğun bir şekilde hayatını değiştirmeye çalışmak, her şeyi çok mükemmel yapmaya çalışmak onların daha başarısız olmasını sağlıyor. Bunu izleyen birçok diyetisyen de aslında bana bir noktada hak verecektir. Birçok danışanımız yolu olduğundan daha zor görüyorlar. Hafif taşlı bir yol varken onlar çok büyük dağlar görüyorlar aşılması gereken. Her şey bir perspektif. Para kazanmak çok zor bir perspektif. Para kazanmak çok kolay bu devirde. Online'dan para kazanmak çok kolay. Perspektif. Hangisini çok fazla kullanıyorsan, çok fazla söylüyorsan hayatına o enerji yayılıyor. Ve ister spiritüel birisi ol, ister şansa inan, ister kadere, ne olursa olsun şu konuda artık bence hepimiz hemfikiriz ki bakış açısı yaşadığın hayatın kalitesini çok ama çok etkiliyor. Eğer sürekli bu tarz konuşmalar içerisinde bulunuyorsan, eğer yeni mezun birisiysen, insanlar sana çok pahalı hizmetini satın alacak kimseyi bulamazsın gibi şeyler söylüyorsa ve sen bunlara inanıyorsan, daha fazla para kazanmak için verdiğin hizmetin fiyatını düşürmek zorunda hissediyorsan, aslında bakarsan bu senin bakış açın üzerine çalışman gerektiğini gösteren şeyler. Yolu gözünde çok büyüttüğünde, çok uzun gördüğünde aksiyon alman çok zorlaşacak. Çok iyi YouTube videosu çekmeliyim, Instagram'da her gün paylaşım yapmalıyım, TikTok'ta içerik üretmeliyim, herkes TikTok'ta takılıyor vesaire. Bütün bunlar senin aksiyon almanı çok ama çok zorlaştıracak. Yine bir diyetisyen olarak örnek vereceğim. Eğer birisine 30 kilo vermen lazım dediğinizde o yolu bitirmesi çok zor. Ama önce 3 kilo vereceksin, sonra 5 kilo, sonra 6 kilo şeklinde hedefler koyduğunda başarıya çok daha istikrarlı bir şekilde gidiyorlar, ulaşıyorlar. Bu iş geliştirme, işini büyütme anlamında da öyle. Tek bir platformu, tek bir konu hakkında konuşarak nişini seçmekten bahsediyorum. Bununla ilgili videoyu izlemediysen kontrol edebilirsin. İstikrarlı bir şekilde aynı konu çevresinde konuşmak hem senin hayatını çok kolaylaştıracak, hem istikrarsız olmamanı sağlayacak, hem hızlı bir şekilde otorite olarak konumlanmanı sağlayacak, hem de maddi tatmin yaşamanı sağlayacak. Eğer güçlü bir şekilde online'dan para kazanmak istiyorsan yapacağın temelde 3 tane şey var. Birincisinin altını yeterince çizdiğimi düşünüyorum. Bakış açına, söylemlerine odaklanmak ve onları lütfen, lütfen ama lütfen iyileştir ve lütfen nasılına odaklanma. İstediğin hayatı resmet ama bu nasıl olur ki, imkansız bu ekonomide, bu ülkede X, Y, Z Nasılına odaklanma. Sadece nasıl bir hayat yaşamak istediğine, nasıl bir para kazanmak istediğine odaklan ve bunun imkansız olduğuyla ilgili olan bütün konuşmalardan uzak dur. Mümkünse ideallerini de kimseyle paylaşma. İkincisi net olmak. Sadece istediklerin konusunda net olmak değil, tavır olarak da paylaştığın konular anlamında da Instagram hesabı üzerinden de çok net ol. Hangi kitleyle çalışıyorsun? Nasıl bir program sağlıyorsun? Ne konu hakkında konuşuyorsun? İnsanlara hangi konuda yardımcı oluyorsun? Bu çok net olmalı. Şimdi birçok diyetisyenle çalışıyorum Start Strong programı kapsamında ve ilk düzelttiğimiz şey Instagram'daki paylaşımları oluyor. Çünkü bir gün böbrek hastalığı, bir gün sezgisel beslenme, bir gün anne çocuk, bir gün emzikli anne beslenmesi gibi birçok alanda paylaşım yapıyorlar. Bu sizin danışan kazanmanızı çok ama çok zorlaştırır. Onun için kendinize bir niş seçin. O nişinizdeki insanların yaşadığı problemlerin çevresinde içerik üretin istikrarlı bir şekilde. Aynı konudan bahsedin ve her gün paylaşım yapmak zorunda hissetmeyin. Haftada 3 ya da 5 post paylaşmak, story paylaşmak da sizin o insanların aklında kalmanızı sağlayacaktır. Zannettiğiniz kadar zor, uzun bir yol gibi düşünmeyin başarılı olmanızı, istediğiniz geliri elde etmeniz için bu kadar zor olmak zorunda değil. Üçüncüsü mükemmelliyetçi olmamak. Birçok insan mükemmelliyetçi olduğunu söyleyerek kendisini sabote ediyor. Ben de bir zamanlar bunu yapıyordum. Size bir araştırmadan bahsedeceğim. Bir profesör öğrencilerini ikiye ayırıyor. Bir kısmına diyor ki çekebildiğiniz kadar fotoğraf çekin bir sömestr boyunca. Diğerlerine de diyor ki bana en güzel fotoğrafı çekin, bulun ve getirin diyorlar. Sömestr sonunda en iyi fotoğraflar rastgele çok fazla fotoğraf çeken gruptan çıkıyor. Aslına bakarsanız zannettiğiniz kadar özenmeniz gerekmiyor. Bir posta, bir story'e saatler harcamanız gerekmiyor. Paylaştığınız şey değerliyse, o insanların onu duymaya ihtiyacı varsa İsterseniz bu havuzun fotoğrafını çekin, koyun, altına yazın. Bir önemi yok. Paylaştığınız şeyin içeriği ve değeri önemli. Görseller mükemmel olması önemli değil. Bazen bildiğiniz bilgi, paylaştığınız bilgi sizin için çok basit olabilir ama sizi takip eden insanlar için önemli bir bilgi olabilir. Onu duymaya ihtiyacı olabilir. Onun için daha fazla bilgi vermeliyim, daha kompleks, daha farklı bir post paylaşmalıyım gibi düşünerek kendinizi kasmanıza da gerek yok. Sadece just do it. Sadece paylaş o postu, paylaş o story'yi. Mükemmel olmaya çalışma. Hiçbir zaman olamayacaksın mükemmel. Eğer bunları hayatına, işine entegre etmekte daha ilgili bir desteğe ihtiyacın varsa Start Strong programı senin için uygun mu diye alttaki formu doldurabilirsin ve beraber tartışabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.